Merhaba arkadaşlar. Set elli birinci soru. A B C üçgen A C uzunluğu beş kök iki, B C uzunluğu yedi santimetre verilmiş. A C B açısı yüz otuz beş dereceymiş. A B uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar yüz otuz beş derece. Bu üçgenin içinde dik oluşturmam pek bana fayda sağlamaz. Sadece dikliği nereden indirebilirim? C'den. C'den indirirsem de açıyı bölerim. O zaman ben şurada C B'ye inen yüksekliği hesaplayayım. Şöyle göndereyim yani. Şurası doksan derece olsun. Neden bunu yapıyoruz? E, yüz otuz beşin sırtı ne? kırk beş derece. Çünkü bu doğru açıydı. O zaman burası da kırk beş derece olmalı. Neyi oluşturdum? İkizkenar dik üçgeni oluşturdum. doksanın karşısı beş kök iki ise kırk beşin karşısı beş birim. Aynı şekilde şuradaki kırk beşin karşısı da beş birim olmalı. Şuraya da H diyelim. A B H bir dik üçgen arkadaşlar. Dik üçgen gördüğünüzde aklınıza ilk Pisagor teoremi gelecekti. A B benim neyim? Hipotenüsüm arkadaşlar. A B H üçgeninin hipotenüsü. Bakın dik kenarlar beş, on iki ise hipotenüs on üç birimdir. Eğer bunu bilmiyorsak ki bu özel üçgenleri bilelim. Buraya x diyeceğiz. X'in karesi eşittir beşin karesi artı on ikinin karesinden x kare yüz altmış dokuz gelecek. X buradan on üç gelecek. Ama beş, on iki, on üçü bilelim arkadaşlar. B şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci soru. A D C dik üçgen C B açıortay, A D D C'ye dik verilmiş. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşitmiş. A C altı kök üç ise B D uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenarları gören açılar neydi? Eşitti. Şimdi buralara A A diyelim. Bakın A D C üçgeninde iç açılar toplamı yapıyorum. üç tane A var. Şu D açımda dik artı doksan eşittir yüz seksen diyorum. üç tane A eğer doksan derece ise A ne gelir? otuz derece gelir arkadaşlar. O zaman şurayı sildim. Buralara otuzar derece yazacağım. Yani tepe açısına direkt altmış derece yazabilirim aslında. Şurası otuz, şurası otuz, şurası otuz. Dolayısıyla şu açım altmış derece, şu açım yüz yirmi derece. Bakın otuz, otuz, yüz yirmi üçgeninde bir özellik vardı. otuz, otuz, yüz yirmi ise otuzun karşısı A ise şuradaki otuzun karşısı da A'ydı ikizkenar üçgenden. yüz yirminin karşısı da bunların kök üç katıydı arkadaşlar. Yani A kök üçtü. O zaman şurada A B C üçgeninde yüz yirminin karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı olmalı. Burası da altı birim olmalı. Şimdi geldim C B D üçgenine. Bakın otuz altmış doksan üçgeninde doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. altmışın karşısı üç kök üçtür. Bizden ne istiyor? B D uzunluğunu istiyor. üç santim doğru cevabımız olur arkadaşlar. B şıkkı.
Üçüncü soru. Bakın arkadaşlar, bu soru tarzı Ö S Y M'nin sevdiği türden bir soru tarzı. Dikkat ediyoruz bu soruya. Mert düz bir zeminde bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirip x metre ilerledikten sonra saat yönünde yüz yirmi derece dönüp altı metre daha ilerleyince bükenin bulunduğu noktaya ulaşıyor. Bakın şimdi. Yönü, yani kuzey ne tarafta bilmiyorum hocam diyorsan arkadaşlar kuzeyi yukarıya alın. Yani pusula gibi düşünün. Kuzey yukarıda olsun. O zaman önce ne yapıyormuşuz? X metre bu arkadaş gidiyormuş. Ondan sonra yüz yirmi metre saat yüz yirmi derece pardon saat yönünde dönüyor. Bakın düz devam etse şöyle doksan derece dönse buraya gelir. yüz yirmi derece dönmesi demek şurayla altmış derecelik açı yaparak yoluna devam etmesi demek. Ne kadar ilerliyormuş? altı metre ilerleyip şurada bükenin bulunduğu noktaya gel- geliyormuş Mert. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi şu üst tarafı hafif temizleyelim. Birinci kısmı hallettik. Şunu da düzgün yazalım. Burası Mert. Heh. Şimdi Mert başlangıçta bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirip iki x metre ilerledikten sonra, şimdi x metre burasıysa iki x metre dediğim yer şuradan x metre daha ileriye gideceğim. Saat yönünde en az yüz elli derece dönüp, şimdi arkadaşlar saat yönünde bakın şöyle yine aynı şeyi çizelim. doksan derece dönsem doğuya gideceğim. yüz elli derece döndüğüm için şu açı ne olmalı? otuz derece olmalı. Yönünü değiştirmeden ilerlerse, şöyle biraz eğri oldu. Şunu düzeltelim hemen. Nereye varıyormuş? Bükenin bulunduğu noktaya ulaşıyormuş. O zaman şunu bir düzgün çizelim. Şuradan gönderdim. Nereye geldi? Bükenin olduğu noktaya geldi. Şurası otuz dereceydi. Bakın bir üçgende iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit değil mi? O zaman şuraya A diyelim. otuz artı A eşittir altmış ise A ne geldi? otuz derece geldi. E, A otuz derece ise bu üçgen nasıl üçgen? İkizkenar üçgen oldu arkadaşlar. O zaman X ne gelir? altı gelir. Yani C şıkkı doğru cevabımız olur.